Takım hücumda çok iyi. Yani şu anda 16, 19 maçta 56 gol attı. 16 golü var kendisinin. Bir de savunmaya da bakarsak uzun yıllar İtalya Serie A'da karşılıklı oynadığı Bonucci var. Bugün tribündeydi. Bonucci'nin transferi de söz konusu. Bonucci ile ilgili ne söyler? Takımın hücum ve savunma yönü açısından neler söyler?
Takım sadece ofansif anlamda değil, defansif anlamda da iyi olması gerekiyor. Evet, maçın neticelerine baktığımız zaman gol atan oyuncular daha çok ön plana çıkabilir. Ama günün sonunda uzun vadede önemli olan şey takım olarak iyi bir oyun ortaya koyabilmek, ligi kazanabilmek adına. Her oyuncu yardımcı olmak için buraya gelecektir. Bizlere yardımcı olmak için gelecektir. Şu an resmiyet kazandı mı tabii ki bilmiyoruz. Görüşmeler sürecektir. Kulüp en iyisini yapmaya çalışıyor bu anlamda ve takımı geliştirmek için kaliteli oyuncularla görüşüyor. Oynanacak hala çok fazla maç var. Dolayısıyla hep birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Zaten önemli olan şey de gelen oyuncuların buraya yardımcı olması, buraya adapte olması ve öyle zannediyorum ki buraya gelen oyuncular da bu anlamda yardımcı olacaklardır.
Metin Bey. Son iki maçta ilk yarılarda 9 gol attı takım. İlk yarılardaki hücum iştahını neye bağlıyor? Ayrıca Icardi ile gol krallığı bir yarışı da vardı. Son iki maçta 4 gol kaydetti. Bu yarış hakkında neler söyler?
Açıkçası ben Fenerbahçe'ye bireysel hedeflerimi gerçekleştirmek için gelmedim. Buraya farklı sebeplerden dolayı geldim. Beni tanıyan insanlar bilir ve ben her zaman bunu söylemişimdir. Evet, gol ve asist yapabiliriz. Bu anlamda takıma katkı sağlayabiliriz ama burada en önemli şey takımın göstereceği performans. Çünkü takımın göstereceği performansla beraber bu golleri atabilirsiniz. Eğer iyi oynayabilirsek zaten bu golleri atabiliriz biz forvet oyuncuları. Dolayısıyla benim ana hedefim bu değil. Benim farklı hedeflerim var. Benim hedefim takımın başarısı. Çünkü farklı kulvarlarda oynuyoruz ve amacım, isteğim bu kulvarlarda başarılı olabilmek takım olarak.
Bazı ismi geçen transferler konusunda devreye girmedi, konuşuluyor. Bazı telefon görüşmeleri oldu. İleride Fenerbahçe'de futbolu bıraktıktan sonra da sportif direktörlük düşünür müyüz?
Açıkçası ben futboluma odaklanmış durumdayım ve futbolumu oynamaya devam ediyorum. Açıkçası gelen oyuncular için de şunları söyleyebilirim. Buraya transfer olan oyuncular için burayı tercih etmek çok da zor bir durum değil onlar için. Çünkü iyi oynayan bir takımız, iyi futbol oynuyoruz ve dört kulvarda mücadele ediyoruz ifade ettiğim gibi ve harika oyunculardan kurulu, harika taraftara sahip bir kulübüz. Dolayısıyla yeni gelen oyuncuların seçimlerine bakacak olursak buraya gelme konusunda çok fazla tereddüt yaşayacaklarını düşünmüyorum ben.
2027 Avrupa oyunlarını ve iddiayla söylüyorum ki biz attığımız temeli yarım bırakmayız. Başladığımız işi yarım bırakmayız. 2036 olimpiyatlarını İstanbul'a biz getireceğiz.